Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün uzun süredir aklımda olan çok güzel bir projeyle karşınızdayım. Şimdi durun. Buraya en son bir büyü yapma masası olan evin, büyü yapma masası olan büyü yapma evi yapmıştık. Şimdi aklımda çok güzel bir plan var. Şu pembe ağaçlarımızdan kendimize dev gibi bir malikane yapsak ya. Envanteri bırakıyorum şuraya. Artık içinde ne var ne yok. Vallahi bütün envanteri bırakıyorum. Harbiden her şeyi bırakıyorum şuraya. Artık umurumda değil. Dolduk. Oğlum baksana nasıl rahatladı. Şu çakmak taşını alıp şunu yaksak ya, dur. Evi değil. Şunu yaksak bak. Şunu. Abi şu oçu yakalım artık. Harbi çok gıcık oluyorum sana ya. Harbi ya. Bu burada şey gibi duruyor. Ananı sikeyim, kendimi yaktım. Olsun. Abi gitmen lazım. Senin işin bitti artık. Oha, çakmak taşı gitti. Of, nasıl yanıyor ya. Yani gerçek hayatta yakmam ağaçları ama yani şu an gerçek hayatta olmadığımız için yakabiliriz, sıkıntı yok. Oğlum nasıl saniyeler içinde yandı lan. Vay be. Vay. Neyse tamam. Şimdi bizim pembe ağaçlardan bayağı bir toplamamız lazım. Kiraz ağaçlarından. O çerilerden lazım bize. Burada var mı? Yok. Fidan varsa olabildiğince fidan ekelim. Egelim. <laughs> Ne diyorum ben ya? Şöyle şu fidanları hayvan gibi her tarafa ekelim. Sonra bunları keseceğiz. Şöyle buraları full bu fidanlarla dolduralım. Çünkü amacımız belli. Mesela şunu da keselim. Olabildiğince böyle bir 5-6 stack boyunca bunlardan toplayacağız. Bu videoda full ağaç keselim. Yani harbiden bu bölümde full ağaç keseceğiz. Bu bölümde kerestecilik işleri falan. Sonra inşaat. Yani ilk önce inşaat malzemelerini toplamak lazım. Bu balkabak krateri de burada. Hep düşüyoruz buraya. Girmek zorunda kalıyoruz. Bu iyice patlıyor buradaki şeyler. Tohumlar sürekli gidiyor burada. Sürekli zarardayız orada ama olsun. Çok çaktırmayın. Şu ağaç da burada buraya şey yapıyor ya. Kapıyor burayı. Bunu da kes. Her şeyi kes. Bütün ağaçları kesiyoruz. Şey gibi Yüzüklerin Efendisi'nde Saruman mıydı? Saruman. Saruman gibi. Lan buranın üstüne çıkacak yol arıyorum. Çıkacak yol yok. Şöyle ağaçların üstüne tırmanalım diyecektim de tırmanamıyoruz. Neyse ya. Burası açığa çıkınca burayı biz keseriz ha. Yok. Açığa çıkmış zaten. Saruman gibi abi. Her yeri keseceğiz. Her yeri yıkacağız. Yok yok. Sonra geri ekeceğiz biz bunları. Zaten ekiyoruz bakın. Orada. Şu fidanları da alalım. Bu fidanlar da önemli. Fidanlar da ikinci en önemli. İlk önce kütüğün kendisi önemli. Sonra fidanı önemli.
Şöyle abi. Bayağı ama bayağı toplamamız lazım. Bayağı yani. Çünkü böyle büyük bir ev yapalım. Güzel bir ev olsun. Tamam, şimdi fidanları ekmeye devam edebiliriz. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Bu nedir portal da ta ebesinin nikahındaki yere gidiyor ya. Buraya girince iki bölümlük <laughs> şey zarar ediyoruz. İki bölüm zarar ediyoruz. O yüzden hiç o portala giresim yok. Biraz daha fidan alalım. Şuraları biraz daha doldur. Ulan ineklere bak. İnekleri toplu katliam yaptık. Tamam o zaman dur. Şunların yapraklarını da alalım. Onlar da dursun bizde. Makas alalım. Onlar da dursun. Önemli yani. Nerede demir? Şöyle bize bir makas ver. Zaten fidan topladık bayağı. Yeterince var fidanımız. Allah dur. Şuradan al abi. Hepsini al. Bize bunlar önemli. Kullanıyoruz biz zaten bütün yaprakları. Oo bak şurada içeride bir tane kütük kalmış. Bir tane kütüğe şey yapıyoruz ya. Lazım abi. Önemli çünkü yani. Biz bir de bunların çiçeklerini alsaydık ya. Var mı bizde? Bunların bir de çiçeği oluyor ya. Böyle zeminde. Ona da bakalım. Belki almışızdır bir ara da. Unutmuşuzdur şimdi. Şuraya da birkaç tane fidan ekelim. Bunlar da büyümüyor ya. Büyüseniz oğlum. Bir tane daha fidan var. Düştüğü yere koy abi direkt. Belki çiçeklerini de almışızdır ya. Bakalım. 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 Var mı? Mavi orkide var. Bu değil tabii de yani. Belki şurada vardır. Yok, burada da yok. Bu mavi orkideleri ne yapsak abi? Bunları da bir yere eksek. Şöyle şu balkabağı kulesinin etrafını. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle. Bence böyle bir güzel bir şey olabilir. Bir de burada balkabağı toplayalım. Bugün abi böyle odunculuk, çiftçilik falan böyle her şey. Çiftçilik diyorum pardon, tarlacılık. Tarlacılık ne ya? Öyle bir şey işte ya, anladınız siz. Tarlacılık. Bu kuleyi de artık bitirelim ya. Şu kadarcık bir şey kaldı. Hala duruyor. Var mı başka büyüyen ağaç? Keseceğiz çünkü de yani. Ayıp olmazsa açıklıyoruz. Şu bal kabaklarını da toplayalım. Ben buradaki bal kabaklarını komple alalım diyorum artık. Buradaki bal kabaklarını komple yok et. Burada bal kabağı falan olmasın. Bir şey hırlıyor. Tepin abi üstüne bunlar.
Heh. Tarıma hayır. Burada da anlamsız bal kabağı vardı, artık yok. Hadi büyüsenize ya. Biz dur lan biraz meşale, buraları meşalelendirelim. Mesela şu ineklerin olduğu yeri de bir meşalelendirelim. Buralarda yaratıklar doğmasın artık. Böyle bizim yaşadığımız bölgelerde tehlike olmasın. Şöyle bak mesela bir tane zombi var. Elinde yaprakla geziyor. Elinde pembe yaprakla geziyor. Şuralar. Burayı şeker kamışlarını da bak. Şeker kamışlarının olduğu her yeri de aydınlatıyoruz. Buralar da aydınlık olacak. Biz burada çünkü tarım yapıyoruz. Şeker kamışı tarım sayılıyor mu? Sayılıyordur herhalde yani. Bence. Buraya da yalnız dev gibi bir ev yapılabilir bak. Düz, dümdüz. Ulan buraya mı yapsak lan? Şeyi. Aynen lan buraya yapalım. Aynen evi buraya yapalım. Biraz da uzak olur şunlardan. Lan bu arada meşale bitti. Ulan bunlar büyümüyor mu? Kardeş büyüsenize ya. Bize lazımsınız. O evin temellerini atalım bari ya. Oraya gidelim bir temel atalım ki inşaata başladık diyelim yani. Ama şu an hiç evin planı yok kafamda. Şu an kafamda bir şey uyduruyorum. Siz anlamıyorsunuz ama ben kafamda şu an bir şeyler uyduruyorum. Kafamda şu an bir şey var, onu yapmaya çalışacağım. İnşallah başarılı oluruz. Tamam abi dur. Bak şurada. Şurayı komple bir temizle. İlk önce bir gözüm şey olsun. Şurası bir rahatlasın. Buradan en ucuna kadar buranın öküz gibi bir ev. Tamam mı? Son buraya kadar böyle öküz gibi. Böyle öküz gibi bir şey. Tamam mı? Sonra bunun ortası neresi? Burası mı? Dur. Bunun ortasını da bunun bloklarını koyarak anlayalım. 1, 3, 5, 7. Sonra buradan da 7 tane koyalım. 3, 6, 7. Yalnız bu pembeler çok iyi duruyor ya. Şöyle bir şey. Tamam, buranın ortası böyle. O zaman bak şuradan, hatta dur şöyle. Şöyle biraz daha genişten alalım. Şöyle genişten. Şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle güzel bir şey. Oo bak anladınız mı şu an planı mesela? Anladınız mı abi mevzuyu? Böyle olacak. Şu şeker kamışlarını da. Bu şeker kamışlarını şuradan alalım. Burası böyle biraz zaten hayvan gibi şeker kamışımız var. Şöyle şuradan gitsin şeker kamışları. Tamam, oraya biraz çıkma yapabiliriz, çıkabiliriz yola yani, anladınız. Şuradan mesela bak bir tane toprak alayım. Şöyle bir blok yanlara doğru genişletelim bir de yapıyı.
Şöyle. Ki daha geniş gözüksün. Bizim çünkü planımız buraya böyle öküz gibi bir şey yapmak. Bak abi temeli atınca bak şimdi çok şu an şey gözüktü yani. Plan kafamda oturdu. Evin final halini böyle bir görebiliyorum ama bunu yapmak bayağı uzun sürecek ya. Onu da söyleyeyim yani. Bu ulan bizim büyü masası yapacağımız video vardı ya. O bölümde şey diyordum. Planımız var. Büyü masasını bu bölümde yaparsak bir planım var, onu yapacağız falan diyordum. O plan buydu işte abi. Kaç bölümdür ertelenen plan şimdi yapılıyor sonunda. Biraz daha lazım. Nasıl? Bak şu an peki simetrik mi? O önemli bak. O önemli. 3 6 3 6. Aynen tamam, simetrik. Vay bak şu an temellerini attık, güzel gözüküyor. Biraz daha şöyle elimizdeki blokları koyalım bari. Şöyle bir şeyler. Böyle kullanalım yani. Bakalım buradan güzel gözükecek mi? Gözükecek, gözükecek. Biraz da cam koyarız. Şöyle buraya da çerçeve. Biraz şuralardan kısalım. Tamam güzel ya, güzel güzel. Bir de buranın altını falan ayarlamak lazım. Buralar zaten daha temel haliyle duruyor şu an. Burayı biz halledeceğiz. Biraz da çimleri falan şöyle bir toplasak. Biz burayı böyle biraz inşaat alanından böyle toparlasak yani, böyle inşaat alanı gibi durmasın biraz. Yani dışı, yani böyle bina inşaat alanı gibi ama etrafındaki yerler halledilmiş falan gibi. Biraz toprak alalım mesela. Orada da ağaçlar büyümüş yalnız. Onları keseceğiz. Onları keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz. Konuşamadım abi. Harbi vallahi konuşamadım. Keseceğiz, halledeceğiz. Toprak var mı bizde? Şu yünü var ya sikeceğim, şuraya koyuyorum. Orada bir dursun. Abi biz topraklar vardı, bir yere koyduk. Heh, buraya koymuşuz. Bakalım o evimizden de gözükecek yalnız, böyle dibinde olacak. Biz yalnız oraya bile yerleşebiliriz, bilmiyorum. Böyle biraz güzel bir... Bu ev biraz böyle çok sade oluyor çünkü biraz. Anladınız ama bayağı da işlevsel yani. Bayağı seviyorum ben o evi. Her şey var yani. Base'imiz yani. Doldur abi buraları. Bir de buraya bahçe yaparız böyle güzel bir tane. Buranın şöyle etrafını çıkalım. Şöyle. Ya şurayı doldursak fazla kalan blok. Lan yerden çalıyorum abi şöyle. Yerden blok çalıp üstüne koyuyorum. Klasik taktiğimiz. Şu iki fazlayı da alalım. Tamam böyle güzel rahatladı. Şu ateş böceği şeylerini de alalım. Bir de buraya koymak lazım. Böyle bunun etrafını böyle açalım. Şöyle hatta şurayı biraz kazalım. Bunun böyle etrafı açılsın yani. Gözüksün etraftan, böyle ferah olsun bir de. Topla burayı.
Tamam bak böyle harbi etrafını açtık, güzel oldu. Şurayı biraz daha götür. Bir de buraya bahçe falan, böyle harbi güzel bir yer olacak burası ha. Buranın planları çok iyi. Kafamda çok güzel planlar var. Ama böyle bilemiyorum. Yavaş yavaş. Abartmanın manası yok. Buraya da çıkalım. Götür abi götür. Şurayı birleştir. Şu ateş böceği çalınını da şöyle iki tane koyalım buralara. Tamam güzel abi. Planlar böyle. Şu anlık böyle gözüküyor. Hadi o zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.